Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte kaşık helvası yapacağız. Yapımı çok kolay. Çat kapı biri geldiği zaman bile hemen şipşak yapılacak bir tarif. Şerbetli tatlımız. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ben 2 bardak kaynar suyun içine bir bardak tepeleme şekerimi koydum ve güzelce eritiyorum. Şöyle 125 gram margarinim var, dilimledim ben. Bir parmak eksik bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle susamım var benim. 2 su bardağı artı 3 yemek kaşığı unum. Bir de vanilyam var. Şimdi ben şu erittiğim şekerin içine, şerbetimin içine vanilyamı ekleyeceğim. Yapım aşamasına geçelim hadi.